Keçiboynuzu ülkemizde çoğunlukla Antalya ve Mersin'de üretilmektedir. Yüzyıllardır tıbbi amaçlar için kullanılan bu besin maddesinin en yaygın tüketim şekli pekmez formudur. Evlerde doğal olarak hazırlanan keçiboynuzu pekmezi çok eski zamanlardan beri Türk geleneğinde bir şifa kaynağı olarak kullanılmıştır. İçerisinde bulunan vitamin ve mineraller sayesinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu besin bir destekleyici olarak belirli aralıklar ile tüketildiğinde birçok hastalığa iyi gelmektedir. Keçiboynuzu pekmezinin faydaları nelerdir? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Sabahları bir tatlı kaşığı keçiboynuzu pekmezi tüketiminin faydaları nelerdir? Antibakteriyel özellikleri dolayısıyla keçiboynuzu çok etkili ve güçlü bir antioksidandır. Özellikle solunum yollarında gelişen hastalıklara sebep olan zararlı bakterilere karşı savaşır. Soğuk algınlığı, grip ve nezle gibi virüs temelli rahatsızlıkların tedavisinde oldukça etkilidir. Zengin bileşik havuzu ile bağışıklık sisteminin düşük olduğu dönemlerde vücudumuzun yanında olur. Keçiboynuzu pekmezi mükemmel bir boğaz açıcıdır. İçerisinde bulundurduğu bileşenler ile kuru öksürüğü kısa bir süreç içerisinde hafifletebilir. Akciğer dokusunun temizlenmesinde de çok önemli sorumluluklar alır. Keçiboynuzu pekmezi sindirim hastalıklarına karşı doğal bir ilaçtır. Bulundurduğu galik asit bağırsak florasını iyileştirir. Midedeki asit derecelerini dengeler ve oluşan şişkinliği azaltır. Lifli dokusu sindirim sularının salgılanmasını destekler. Özellikle bağırsakta bulunan parazitlere karşı oldukça etkilidir. İçerisindeki çözünmeyen lifler faydalı bakterileri besleyerek tüm sindirim faaliyetlerimizi iyileştirir. Aynı zamanda vücutta kolay emilebilen demir içeriği nedeniyle kan yapımını arttırarak kansızlığa iyi gelen bu besin kansızlık sorunlarını önleyerek aneminin oluşturduğu kronik yorgunluk ve halsizlik gibi durumların yaşanma sıklığını düşürür. Antibiyotik etkileri nedeniyle kanı temizler ve kanın damar dokusundan daha rahat akması için damar fonksiyonlarını geliştirir. Ayrıca kanda azalan maddeler nedeniyle kan basıncı yükselir. Pekmez bulundurduğu potasyum ile kan basıncını dengeleyerek kardiyovasküler sistemin olumsuz etkilenmesinin önüne geçer.
İçerisinde bulunan kalsiyum miktarı kemik dokusunun güçlenmesi ve korunmasını desteklemektedir. Bununla birlikte sadece kalsiyum değil, içerisindeki potasyum ve magnezyum gibi sayısız mineral ile besinlerden alınan kalsiyum ve fosforun vücut tarafından daha kaliteli bir şekilde emilmesini sağlamaktadır. Bu da kemik gelişimi ve kemik problemlerinin azaltılmasına doğrudan etki eder. Kemik hasarlarından oluşan eklem ve doku ağrılarını hafifletir. Ayrıca içerisinde bulundurduğu bakır minerali bağ dokusu için oldukça faydalıdır. Kuvvetli bir bağ dokusu kemiklere ve kaslara binen yükü hafifletir. Bu da fizyolojik sağlığımızı geliştirir. Daha sağlıklı bir zihinsel yapı için keçiboynuzu pekmezi. Bu besin bulundurduğu bileşenler ve antioksidanlar sayesinde hücre onarıcı özelliklere sahiptir. Bu bakımdan keçiboynuzunun sinir sistemi ve beyin fonksiyonları için önemli bir besin olduğunu söylemek mümkündür. Yapılan araştırmalarda belirli aralıklar ile tüketilen bir kaşık keçiboynuzu pekmezinin sinirsel yapıdaki hücresel kaynaklı stresin azaltılmasında oldukça etkili olduğu kanıtlanmıştır. Ayrıca potasyum ve magnezyum seviyeleri nedeniyle beyne giden kan damarlarını koruyarak stres anındaki dolaşım bozukluklarını engeller. Bununla birlikte bu besin antioksidan içeriğiyle vücuttaki serbest radikallere karşı güvenlik duvarı oluşturur ve kanserli hücrelerin oluşumunu engeller. Hasar gören hücrelerin yenilenmesine de yardımcı olur. Böylece vücudun hücre kaybını önlemiş olur ve kanser gibi hücre hasarlarından oluşan hastalıklara karşı olumlu etkiler gösterir. Antibakteriyel özellikleri nedeniyle yaraların ve iltihapların hızlı bir şekilde iyileşmesine yardımcı olur. Bulundurduğu K vitamini ve E vitamini birlikte çalışarak deri hücrelerinin yenilenmesinde oldukça önemli faaliyetlerde bulunur. Deri hastalıklarının önüne geçer. Bulundurduğu bakır ile cildin sıvı dengesini koruyarak doku kalitesini arttırır. Kan dolaşımına yaptığı katkılar ile derinin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanın çok daha çabuk değişmesine yardımcı olur. Öte yandan demir içeriği ile saç tellerini güçlendiren pekmez, demir eksikliğinden kaynaklanan saç dökülmeleri ve yıpranmalarını engeller. Bakır ile de saç köklerine inerek her bir saç telini daha kaliteli bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Bu da uzun dönemde saç ve cilt sağlığını geliştirir. Öte yandan keçiboynuzu A vitamini açısından oldukça zengin bir içeriğe sahiptir. Bu da göz dokusunu koruyarak retina dejenerasyonunun önlenmesine yardımcı olur. Özellikle içerisinde bulundurduğu fosfor, potasyum ve magnezyum kas kasılmaları ve vücudun enerji seviyelerinin kontrol edilmesi için oldukça önemli minerallerdir. Bu minerallerin eksikliği kronik yorgunluk, stres, uykusuzluk ve halsizlik gibi birçok açıdan vücudumuzu zora sokar. Ancak gün içerisinde sadece bir tatlı kaşığı keçiboynuzu pekmezi tüketmek bu minerallerin birçoğunu almanın en kolay yollarından biridir. Ayrıca hem erkeklerde hem de Kadınlarda hormon sağlığı ve dengesi oldukça önemlidir. Hormon seviyelerinin sağlıklı tutulması tüm organ yapılarımızın korunması için gereklidir. Keçiboynuzu bulundurduğu bileşikler ile hormon sağlığımızı uzun dönemde desteklemektedir. Peki keçiboynuzu pekmezinin zararı var mı? Ne kadar, nasıl ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Bir besin ne kadar faydalı olsa da belirli kişiler için sorunlar oluşturabilir. Öncelikle içerisinde bulundurduğu yoğun lif ile çok fazla tüketildiğinde bağırsakların gereğinden fazla çalışmasına neden olur. Bu da tüm sindirim sistemimiz için olumsuz etkiler yaratabilir ve ihtiyaçtan fazla keçiboynuzu pekmezi tüketmek mide bulantısı ve baş ağrısı gibi problemlere yol açabilmektedir. Ayrıca keçiboynuzu pekmezi içerisinde bulundurduğu sayısız bileşen ile vücudumuza inanılmaz faydalar sağlar. Ancak bu zengin içeriği nedeniyle kilo problemlerine neden olabilmektedir. Bununla birlikte şeker içeriği nedeniyle şeker hastaları keçiboynuzu pekmezi tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Öte yandan günümüzde alternatif tıpta keçiboynuzu ve keçiboynuzu özü kullanılmaktadır. Bu sebep ile belirli ilaçlarla etkileşime girebilir. Eğer sürekli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise keçiboynuzu pekmezini beslenme programınıza eklemeden önce doktorunuza danışın. Özellikle kan inceltici ilaç kullanan kişiler keçiboynuzu pekmezi tüketmeden önce doktorlarına danışmalıdır. Peki bu pekmez ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar sağlıklı bireyler için haftanın iki üç günü günde bir tatlı kaşığı pekmez tüketimini ideal olarak belirlemiştir. Ancak pekmezin doğal ve güvenilir olmasına dikkat etmelisiniz. Özellikle rafine şeker yerine kullanılan doğal pekmezler uzun dönemde sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza keçiboynuzu pekmezini ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.